Merhabalar, günaydın. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün Ohrid'e gideceğiz inşallah. Hangi otobüsün otobüs terminaline gittiğini bulamadık. Onun için 25 dakikalık mesafedeydi. Yürüyelim dedik. Şimdi serin bir havada, güzel bir Üsküp sabahında terminale doğru yürüyoruz. İyi seyirler. Gününüz başlasın. Şimdi buradaki marketten biraz içecek ve atıştırmalık aldık otobüsümüzü beklerken. Aklınızda bulunsun, az önce gösterdiğim yerden biletlerinizi çek yaptırmanız gerekiyor. İnternetten de almış olsanız burada bir ücret ödüyorsunuz. 4 kişiye 150 dinar ödedik. Onları ödemeden otobüsün olduğu tarafa geçerseniz sanırım ceza yiyorsunuz. Bu arada buradaki marketler de pahalı. Başka marketlerden alıp buradaysanız daha mantıklı olabilir. Otobüse bindik şimdi. 8.30'da hareket edeceğiz. Buradan bilet alırsanız koltuk numaralı şekilde veriyor. İsterseniz o şekilde de alabilirsiniz. Biz gezdik. Çoğu kişi bilmiyor hangi otobüs nereden kalkıyor. Ohrid'e giden otobüslerden bir tane vardı. O gitti. Ondan sonra bizim otobüs firmamız geldi. Onun için birazcık erken gelmeniz iyi olabilir. En azından nereden bineceğinizi kestirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bizim 3 saat sürecek bir yolculuğumuz başlayacak. Size iyi geziler. Size de iyi seyirler. Şimdi de Ohrid'deyiz. Terminalde indik. Yürüme mesafesi yani yarım saat gibi görünüyordu. Biz de otobüse binmektense ya da taksiye, otobüs var mı bilmiyorum bu arada. Taksiciler var kapının önünde de. Biz de yürüyelim dedik. Hem dolaşmış oluruz. Çok büyük bir yerde değil zaten. Önce bir kahvaltı yapacağız. Daha sonra da günümüze başlayacağız.
Kahve sizin.
Evet.
Çok güzel.
Önce eski kasaba börekçisinden iki porsiyon börek ve ayran aldık. Buranın sahibi Türkçe bilmiyor. İki porsiyon börek, iki ayran. Burada yoğurt olarak yazıyor bu arada. Daha kıvamlı bir içecek. Toplam 200 dinar tuttu Makedon dinarı. Şimdi de başka bir kafeden de aldığımız sandviçleri de birleştireceğiz. Uygun bir yerde yemeği planlıyoruz. Biz aslında kafede yeriz diye düşünüyorduk. Ama kafede çok yer yok. Eğer biz gelene kadar hala kalkmamışlarsa mecburen alıp yiyecekleri farklı bir yerde yiyeceğiz. Oradakiler kalkmadığı için zaten bu arada Drop Kafede hiç oturabilecek bir yer yok. Sadece bir tane masa var. <laughs> Ortada birileri oturuyordu. Biz de şu an göle doğru ilerliyoruz. En kötü kenara bir yere oturur yemeğimizi yeriz diye. Ve böyle bir yerde oturuyoruz şu anda. Güneş karşımızdan geldiği için biz sırtımızı manzaraya doğru döndük ama keşfetmek için vaktimiz olacak inşallah. Önce bir karnımızı doyuralım. Drop'tan aldığımız sandviç, humuslu sandviç aldık. Burada da kasaba fırınından aldığımız börek var. Ve yoğurt. Yemeğimizi yedik. Bence sandviçler çok güzeldi. Humusu da, ekmeği de, her şey çok iyiydi. Börekler dün Üsküp'te yediğimiz böreğin üstüne bence yemedik. Çünkü buradaki börek daha yağlı. Bizim Üsküp'te yediğimiz midemizi hiç ağrıtmamıştı. Bu nedenle börek tercih edilmeyebilir. Sandviçlerinizi alıp daha gölge bir alanda yerseniz keyifle tadını daha da iyi çıkartabileceğinizi düşünüyorum. Biz birazdan gezmeye başlayacağız ama hava aşırı derecede sıcak. Gezimiz başlasın o zaman. Bekle bizi Ohrid, işte geldik.
Ohrid de bayağı yokuşlu bu arada, bilginiz olsun. Biz şimdi birazcık soluklanalım bu güneş tepedeyken. <laughs> Serin bir şeyler içelim diye düşündük. Serin bir şey içelim değil, daha doğrusu soğuk bir şeyler içelim, serinleyelim dedik. Ama henüz ulaşamadık. Sıcak, bir de yokuş çıkmak yoruyor. Ama manzara ve geçtiğimiz evler o kadar güzel ki gerçekten mutlaka sırtınıza çantanızı alın, Ohrid sokaklarında dolaşın. Burası eski çarşının yukarı kısmı. Burada hediyelik eşyalar bulunuyor. Bu arada Fort Cafe çok güzeldi. Garson aşırı kibardı, çok tatlılardı. İlgileri, alakaları, içtiğimiz içecekler, tattığımız tatlılar. Biz hepsini çok beğendik. Mutlaka gelirseniz uğrayın. Manzara da süper. Zaten görüntüleri de eklemişimdir büyük ihtimalle.
Evet, şu anda kilisenin olduğu ve kalıntıların olduğu bölgeye girdik. Kişi başı 150 dinar ödemeniz gerekiyor. Biz buraya kadar inmişken girelim dedik, içi geziliyor dedi. Burada kafe de var sanırım, Omorfia diye. Gelip görebilirsiniz. Şu anda biz de yapıyı inceliyoruz. Yapının güzelliğinin yanı sıra manzarası zaten çok güzel. Ama çok fazla kilise olduğu için bence hepsine girmenize gerek yok diye düşünüyorum. Tabii ki yine de siz bilirsiniz. Evet, kilisede fotoğraf çekmek yasak olduğu için orada içinde çekim yapmadım. Ama gerçekten bu kompleks gibi düşünün. İçerisi çok güzel. Bankta oturup manzaraya karşı soluklanabilirsiniz. Biz şimdi çıkış yapıyoruz. Bize iyi geziler, size de iyi izlemeler.
Arabaya bakın.
Evet, burada da antik tiyatro olan kısmı var. Aslında Hristiyan kesim burayı pek sevmiyor. Daha sonra buralar yağmalanmış, buradaki taşlar sökülmüş. Çünkü Roma döneminde Hristiyanlığı kabul eden halk burada infaz ediliyormuş. Geçmiş olarak birazcık kötü bir geçmişi var. Şu anda da turistik olarak böyle gezilip görülebiliyor. Hemen kaleden aşağı inerken yolunuzun üstünde kalıyor zaten. Kale şu kısımda. Antik tiyatro da bu kısımda. Burası da Old Town'un girişi. Buradan girdiğiniz zaman sağ tarafa doğru çıkınca kaleye ve kiliselere doğru gidiyorsunuz. Sol taraftan da ilerleyerek o eski çarşı yerleşim bölgelerini gezebilirsiniz.
Burası sanırım Balkanlarda burası tekmiş. Avrupa'da da 7. miydi? Emin değilim, yazarım. El yapımı kağıtların yapılışını belki izleyebileceğimiz ve el yapımı ürünler alabileceğimiz bir dükkan. Burada workshoplar da yapılıyormuş. Tabii şu an yoktu. Gelirseniz değerlendirebilirsiniz. Hediyelik kağıtlar ya da 7 Euro'dan başlıyor. Eğer almak isterseniz, bütçe ayırırsanız bilginiz olsun. Sol kısımda da Robev aile evi var. Orada da buranın eski ailelerinin 19. yüzyıldan kalma kültürel eserlerinin sergilendiği bir müze. Dilerseniz orayı da gezebilirsiniz. Burası oluyor. Ohrid incisi bakmak için Çınar İnci ve Takı dükkanına geldik. Bakalım yorumlarda bahsedildiği kadar güzel mi?
Şu an tarihi çınar ağacını görüyoruz. Zeynel Abidin Paşa Camisi var karşımızda da. Biz çarşıda gezmeye devam ediyoruz. İnci aldık hediyelik kendimize. Şimdi de yemek yemek için mekanımıza doğru ilerliyoruz. Hamburger <laughs> yiyeceğiz biz. 2 gündür, yani 2 defadır köfte ve kuru fasulye yediğimiz için farklı bir şey yiyelim dedik. Meydandan bu şekilde magnet de satın alabilirsiniz. Bazı dükkanlar daha pahalıya satıyor. Araştırırsınız, bakarsınız hoşunuza gidenlere. Bence aynı ürüne çok daha fazla para vermeye gerek yok. Bu şekilde buralardan da alışverişinizi yapabilirsiniz. Şimdi de yemek yemeye geldik. Hamburger yemeye. Bros Burger'e geldik. Bakalım beğenecek miyiz? Bu arada yemeklerimiz de geldi. Çok güzel görünüyor. Bize afiyet olsun. Daha güzelleri de sizin olsun. Yemeğimizi yedik. Şimdi birazcık yediklerimizi eritme vakti. Bu arada hamburgerler çok lezzetliydi. Kişi başı 500 dinara yakın tutuyor. Bilginiz olsun. Farklı bir şey yemek isterseniz siz de bizim gibi deneyebilirsiniz. Bu arada hamburgerlerin içeriklerine bakın. Bazı içeriklerde alkol bulunuyor. Ona göre yani yanlış yönlendirmek istemem. Gerçekten manzaramız çok güzel. Belki buradan sonra çay içeriz. Belki kahve içeriz. Daha sonra da otogara doğru yola çıkarız. Şimdi sizleri manzaraya baş başa bırakıyorum.